Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde buluşlar ve mucitler konusunu ele alacağız. Geçmişten bugüne hangi buluşlar gerçekleşmiş ve bu buluşların mucitleri kimler? Bunları size anlatmaya çalışacağım sevgili öğrenciler. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Öncelikle mucit kime denir? Bunu belirtmek istiyorum. Var olan nesnelerden yepyeni bir şey ortaya koyan, yeni bir buluş yapan, icat eden kimseye mucit diyoruz. Yani buluş yapan, icat eden kişiye, bilim adamlarına diyelim özellikle, mucit diyoruz sevgili öğrenciler. Yeni bir buluş yapan, icat eden kimsedir mucit. Buluş diğer adıyla icat nedir peki? Daha önce bulunmayan bir şeyin insanın çabasıyla oluşturulmasıdır. İcatların çoğu daha önce var olan teknolojilerin yeni ve benzersiz bir biçimde bir araya getirilmesinin sonucunda ortaya çıkmıştır. Bu yeni ürün belirli bir insan gereksinimini karşılama çabası sonucunda, mucidin bir işi daha çabuk ya da daha verimli yapma isteği sonucunda, hatta bazen rastlantıyla ortaya çıkmaktadır. Şimdi gelin geçmişten bugüne hangi icatlar, hangi mucitler tarafından ortaya çıkmıştır? Bunu ele almaya çalışalım. Öncelikle icatlar yapan kişilerin parantez içerisinde yaşadığı yıllar görülmektedir. Doğum tarihi ve ölüm tarihleri verilmiştir. Bunları sırayla verdiğim zaman okumayacağım. Siz o parantez içerisindeki tarihlerin anlamını merak ediyorsanız ilk tarih, doğum tarihi mesela Roger Bacon'ın doğum tarihi 1220'ymiş, ölüm tarihi 1292'ymiş. İngiliz bilim adamı 1249 yılında barutu bulmuştur. Salvino degli Armati 1452-1519 yıllar arasında yaşamış İtalyan bir bilim adamıdır. Gözlüğü icat etmiştir. Evet, bundan sonraki bilim adamlarının ölüm ve doğum tarihlerini söylemeyeceğim. Parantez içerisindeki yıllar bu anlama gelmektedir sevgili öğrenciler. Evet, şimdi genel kültürünüzü artırması açısından hangi mucitler neleri icat etmişler, bunları hızlı bir şekilde size belirtmek istiyorum. İlerlemeye devam edelim isterseniz sevgili öğrenciler. Evet, 1592'de Galileo Galilei 30 kez büyüten teleskopu yaptı. Aynı zamanda termometreyi ve sarkacı da bulmuştur Galileo. Bu İtalyan bir bilim adamıdır.
1614 yılında John Napier, İskoçyalı bir bilim adamıdır. Logaritma cetvelini bulmuştur. 1618 yılında ise John Kepler, Alman bilim adamı, Güneş sisteminin yasalarını keşfetmiştir. 1612 yılında toplama makinesini icat eden kişi Blaise Pascal'dır. Pascal Fransız bilim adamıdır. Evet. İtalyan Evangelista Torricelli 1643 yılında civalı barometreyi bulmuştur. İngiliz Isaac Newton 1687 yılında yerçekimi yasalarını keşfetti. Yerçekimi yasasını bulmasının çok ilginç bir hikayesi var. Zaten biliyorsunuz Newton'un. Bir elma ağacının altında otururken başına elma düşüyor. Bunun nasıl düştüğünü araştırırken ne yapıyor? Araştırmaları sonucunda yerçekimi yasalarını ortaya çıkarıyor sevgili öğrenciler. Alman bilim adamı Johann Gutenberg matbaayı bulmuştur 1450 yılında. İspanyol Kristof Kolomb 1492 yılında Amerika'ya ayak basmıştır. İtalyan Amerigo Vespucci 1507 yılında Amerika'nın yeni kıta olduğunu kanıtlamıştır. Kolomb ilk bastığında oranın Amerika'nın yeni bir kıta olduğunu bilmemiş ama 1507 yılında Vespucci, Amerigo Vespucci oranın yeni bir kıta olduğunu ne yapmıştır 15 yıl sonra kanıtlamıştır. İngiliz Thomas Savery 1698 yılında ilk buharlı makineyi yapmış. İngiliz Isaac Newton ise 1704 yılında Optik adlı kitabını yayımlamıştır sevgili öğrenciler. Hızlı bir şekilde ilerleyelim isterseniz. İsveç Andreas Celsius 1742 yılında sıcaklık ölçümleri için standart geliştirmiştir. Zaten okurken ısıları derece Celsius cinsinden de okuyoruz. Bu bilim adamının soyadını orada kullanıyoruz. Evet, Amerikalı Benjamin Franklin 1746 yılında elektrik yüklerindeki artı ve eksi uçlarını keşfetmiş ve paratoneri bulmuştur Benjamin Franklin. Fransız Claude Chappe 1763 yılında basit telgrafı icat etmiştir. Evet. İngiliz James Watt 1777 yılında uzun süreli çalışan buharlı makineyi yapmıştır.
Fransız Augustin de Coulomb 1779 yılında yüklü iki metal küre ya da iki mıknatıs kutbu arasındaki itme veya çekme kuvvetini bulmuş ve ölçülebilen burulmalı tartı aygıtını gerçekleştirmiştir sevgili öğrenciler. 1783 yılında Montgolfier kardeşler ilk uçan balonla yolculuk yapmışlardır. Fransız Louis Lenormand 1783 yılında ilk paraşütü tasarlamıştır. İngiliz Edward Jenner 1796 yılında çiçek aşısını bulmuştur. İtalyan Alessandro Volta ise 1799 yılında ilk elektrik bataryasını yapmıştır sevgili öğrenciler. İngiliz William Nicholson 1800 yılında elektrik akımı kullanarak suyu hidrojen ve oksijen gazlarına ayrıştırmıştır. İngiliz Richard Trevithick 1804 yılında ise ray üzerinde giden ilk lokomotifi icat etmiştir. Fransız René Laennec 1816 yılında stetoskopu icat etmiştir. Tıp doktorların kullandığı stetoskopu icat etmiş sevgili öğrenciler. Fransız Joseph Niépce 1826 yılında ilk fotoğraf çekimini başarmıştır. Fransız Barthélemy Thimonnier 1830 yılında ilk dikiş makinesini yapmıştır sevgili öğrenciler. Amerikalı Isaac Merritt Singer de 1830 yılında dikiş makinesi üretimine başlamıştır aynı yıl. Zaten Singer adında günümüzde dikiş makineleri hala kullanılmaktadır. Evet, Amerikalı Joseph Henry 1831 yılında makinelere güç vererek iş yapılmasını sağlayan elektrik motorunu bulmuştur. İngiliz Cooke ve Wheatstone ilk elektrikli telgrafı icat ettiler 1837 yılında. Evet, Amerikalı Samuel Finley Morse 1843 yılında kendi adını verdiği bir telgraf kodu tasarlamıştır. Morse alfabesi adında soyadıyla anılan bir alfabe günümüzde de kullanılmaktadır telgrafta.
Evet, William Thomas Morton 1846 yılında ameliyatlarda eter kullanmaya başlamış. Eter ameliyatta hastayı bayıltan, ameliyat hissetmemesini sağlayan bir madde. Amerikalı Elisha Graves Otis 1852 yılında asansörü icat etmiştir sevgili öğrenciler. Belçikalı Jean-Joseph Etienne 1860 yılında tek zamanlı ve içten yanmalı motor yapmıştır. Amerikalı Christopher Latham Sholes 1867 yılında gerçek anlamda ilk daktiloyu icat etmiştir. Evet. 1863 yılında İngiltere'de, Londra'da ilk metro çalışmaları başlamış. 1869 yılında ise Rus Dimitri Mendeleev periyodik elementler tablosunu yayımlamıştır. İsveçli Alfred Bernard Nobel 1865 yılında dinamiti bulmuştur. İşin garip tarafı Nobel ödülleri İsveç'te günümüze kadar gelmiş, hala verilmektedir. Dinamiti bulmasına rağmen sevgili öğrenciler, günümüzde Nobel Barış Ödülü de vardır. Savaşları başlatan bir şey aslında ama Barış Ödülü de vardır. Burada bir tezat oluşturuyor. İskoç Alexander Graham Bell 1876 yılında telefonu icat etmiştir. Amerikalı Thomas Alva Edison ise fonograf denilen ses kayıt cihazını 1877 yılında icat etti sevgili öğrenciler. İngiliz Joseph Wilson Swan 1878 yılında elektrik ampulünü icat etti. Alman Ernst Werner von Siemens 1879 yılında elektrikli treni icat etmiştir. 1880 yılında Amerika San Francisco'da elektrik satmak için ilk şirket kurulmuştur. California Electric Light Company adında. 1880 yılında Thomas Edison ise Amerika'da elektrik ampulü kullanılır duruma getirerek satışa sunmuştur. Amerikalı Hiram Stevens Maxim 1884 yılında tam otomatik makineli tüfeği yapmıştır. Keşke yapmamış olsaydı değil mi sevgili öğrenciler? Savaşlar olmazdı. Alman Carl Friedrich Benz ise 1885 yılında Alman satış araçlı oto yaptı. Otomobil yaptı. Yani günümüzde Mercedes-Benz fabrikaları demek ki Carl Friedrich Benz'in ismini almaktaymış.
Evet, Alman Heinrich Rudolf Hertz 1885 yılında elektromanyetik dalgaların varlığını keşfetmiş. Louis Pasteur 1885 yılında ise kuduz aşısını bulmuştur sevgili öğrenciler. Evet, 1887 yılında Nikola Tesla, Sırp asıllı bir bilim adamıdır. Amerika'da alternatif akım jeneratörünü buldu. Böylece elektrik enerjisini uzun mesafelere kolaylıkla iletilebilecek teknolojiyi geliştirmiştir Nikola Tesla. Evet. Alman asıllı Amerikalı Emil Berliner 1887 yılında gramofonu buldu. Amerikalı George Eastman ise 1888 yılında taşınabilir fotoğraf makinesini yaptı. Rulo filmi yaşamımıza geçirmiştir sevgili öğrenciler. Alman Rudolf Christian Karl Diesel ise 1892 yılında dizel motorunu hayata geçirmiştir. Alman Jesse Renault ise 1894 yılında ilk yürüyen merdiveni tasarlamıştır sevgili öğrenciler. 1894 yılında Lumière kardeşler Fransız sinema makinesini hayata geçirmişlerdir. 1895 yılında ise Amerika'da alternatif akım üreten ilk jeneratör Niagara Şelalesi'nde kurulmuştur. Alman William Conrad Röntgen 1895 yılında X ışınlarını keşfederek adıyla anılan röntgen cihazını bulmuştur. İtalyan Guglielmo Marconi 1896 yılında radyo dalgalarıyla yayını gerçekleştirmiştir. Radyo yayını yapmıştır Marconi. İngiliz Hubert Cecil Booth 1901 yılında elektrikli süpürgeyi bulmuştur. 1902 yılında Marie ve Pierre Curie Polonya radyumu keşfetmişlerdir sevgili öğrenciler. Radyum elementini. Evet. 1903'te Wright kardeşler Amerika'da motorlu uçağı yaptılar. Hollandalı William Einthoven 1903 yılında elektrokardiyografi cihazını buluşunu gerçekleştirdi. Amerikalı Alva John Fisher 1906 yılında çamaşır makinesini buluşunu gerçekleştirdi. Fisher markasıyla günümüzde de çamaşır makineleri kullanılmaktadır. Fransız Paul Cornu 1907 yılında motorlu helikopteri uçurdu.
Amerikalı Henry Ford 1908 yılında otomobil yapımında seri üretim sistemini kurarak imalatı hızlandırdı. Evet, Ronald Engebret Amundsen 1911 yılında Norveçli bilim adamı Güney Kutbu'nu keşfetmiştir. 1914 yılında Amerika'da Ohio kentinde trafik lambalarının kullanılmasına başlanmıştır sevgili öğrenciler. 1923 Platen ve Munters İsveç elektrikli buzdolabını yaşama geçirdi. İskoç John Logie Baird 1926 yılında televizyonda görüntü elde etmiştir. İskoç Alexander Fleming 1928 yılında penisilin ilacını bulmuştur sevgili öğrenciler. Çok önemli bir buluş sağlık alanında. 1930 yılında Amerika'da elektronik cihaz yaratıldı. 1930'da Amerikalı Wallace Hume Carothers naylonu üretmiştir. 1933 yılında Almanya Telex ile yazılı haberleşme sağlanmıştır Almanya'da. Evet, İskoç Robert Alexander Watson 1935 yılında radarı icat etti. Rus asıllı Amerikalı bilim adamı Igor Ivanovich Sikorsky, günümüzde ismiyle de anılan modern helikopteri tasarlayarak uçurdu. Sikorsky helikopterlerini hatırlarsınız. Evet, 1936 İngiltere'de siyah beyaz TV yayını başladı. 1937'de İngiliz Frank Whiteley jet motorunu tasarlamıştır. Amerikalı Chester Carlson 1938'de fotokopi makinesinin kullanımına başlamıştır. 1939 yılında İngiltere çamaşır makinesi üretildi. 1945'te Robert Oppenheimer, Amerikalı bilim adamı atom bombasını geliştirerek denedi. Büyük bir yıkım yaşanmıştır maalesef. Savaşları, büyük ölümler, savaşlarda büyük ölümler gerçekleştirmiştir. Amerikalı bilim adamı Percy LeBaron Spencer 1945 yılında mikrodalga fırının patentini almıştır. Evet. 1957 Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, bugünkü adıyla Rusya, uzaya Sputnik 1 uydusunu fırlattı. 1958'te silisyum yonga yani mikroçip bulundu sevgili öğrenciler. 1961'de Yuri Aleksandrovich Gagarin Sovyetler Birliği adına uzaya giden ilk insan olmuştur. 1962'de NASA Amerika ilk TV uydusunun uzaya fırlatılması gerçekleştirmiştir.
Güney Afrikalı Christian Neethling Barnard doktor, Profesör doktor 1967 yılında ilk kalp naklini gerçekleştirmiştir. 1969'da Neil Armstrong ve Edwin Aldrin Amerika adına Ay'a ayak basan ilk insanlar olmuşlardır. 1981'de IBM firması Amerika Birleşik Devletleri'nde kişisel bilgisayar üretimine başlamıştır. Evet, 1982'de Amerika'da ilk yapay kalp nakli gerçekleştirilmiştir. 1983 yılında Microsoft firması Amerika Birleşik Devletleri'nde Windows işletim sistemini yaratmıştır sevgili öğrenciler. 1985 yılında ise Avrupa'da mobil telefonlar kullanılmaya başlanmıştır. Yani günümüzdeki cep telefonları. 1991 yılında Amerika'da sanal gerçeklik tasarlandı. İnternet insanlığın kullanımına 1991 yılında açılmıştır sevgili öğrenciler. 1997'de NASA uzay aracı Mars'a iniş yapmıştır. 1997'de ise Amerika genetik bilimde ilk somut başarı olarak bir koyun kopyalanmıştır. O koyunun ismini de Dolly olarak ve isim olarak vermişlerdir. Evet sevgili öğrenciler, geçmişten günümüze yaşanan buluşları bu şekilde ele aldık. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.